Suriyeliler ve göçmenler hakkında neler düşünüyorsun?
Ya şimdi tabii onlar savaştan geldikleri için ülkemize ben kötü şeyler düşünmüyorum açıkçası. Yani sonuçta misafir olarak görüyorum ama maalesef bazı göçmenler ülkemizde bazı kötü olaylara yön veriyor. İşte o yüzden biraz üzgünüm açıkçası. Ama keşke hani savaş olmasaydı da gelmeseler diyorum. Ya şimdi her milletten kötü insanlar vardır. İyilerini de görmezden gelmek yani kötü olur. Her milletten olduğu için tabii doğru bir şey değil. Yani cezalandırmalar bana hafif de geliyor. Mesela taciz olaylarında bence bir idam yasası gelmeli diye düşünüyorum ben. Yani çok saçma. Çok ağır cezalar yok çünkü ülkede. Bu bana saçma geliyor biraz.
Suriyeliler ve göçmenler hakkında neler düşünüyorsunuz?
Evet, göçmenler. Şimdi ne konuşsak kötü bir pozisyona düşmemek için daha iyi düşünmemiz lazım. Göçmenler hakkında misafirlik uzadı diyebilirim ben. Gerçekten uzadı. Men faraka feleysa minna, ırkçılık yapan bizden değildir. Peygamber Efendimizin bir hadisi var. Biz ırkçılıktan ziyade değil artık. Artık evlerine dönebilirler. Yani madem hükümetin kendi politikası var, orada yaptığı evler var. Artık misafirlik uzadı. Bayramlarda gidip geri gelebiliyorsa artık gitsinler. Çünkü yükümüz ağır. Bizim kendimize olan, ailemize olan sorumluluklarını yerine getiremiyoruz. Biz üniversitelere ücretli giderken sağlık kontrollerine ücretli yararlanırken onlar ücretsiz yararlanıyor. Bu bir sorun. Yani ben bu misafirliğin uzadığını düşünüyorum artık. Bir an önce bir son vermesini istiyorum. Değil Suriyeliler için söylüyorum. Diğer bütün göçmenler için de yani sınır kapılarımızın kapandığını söylüyorlar ama sınır kapılarımızın açık olduğunu biz yollardan da görebiliyoruz. Yani istiyorlarsa gelsin de beraber gezelim.
Peki biliyorsunuz ki son günlerde gündeme habire düşüyor. Afganların taciz olayları, Suriyelilerin hırsızlık taciz olayları, darp olayları. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya bunlar kaşınma olayları, yani kaşıyor biri o yarayı kaşıyor. Ben bunlara farklı bir gözle farklı bir anlam çıkaramam. Yani bir an önce gitmeleri için uğraşılan bir çözüm yöntemi ama bu çözüm yöntemi de yanlış. Yani buradan bir şey elde edebileceğini zannetmiyorum ki 8 yıl, 9 yıl gibi bir misafirlikleri olanın hiçbir şey çıkmaz ki bu saatten sonra hiçbir şey çıkmaz. Yani güç konusu da güçleri de yetmez. O yüzden bu son günlerde artan demagoji olaylarla alakalı biraz daha tırmandıralım onunla alakalı. Yoksa ben o tacizin, o sübyancılığın körüklenmesini isteyen birkaç takım odaklar var. Onlar da yüzünden çıkarmış olduğunu düşünüyorum.
Abi haberlerde görüyoruz işte bunlar bizim kadınlarımızı biraz açık giyiniyorlar. Bunlar zaten Allah'ın Suriye'sinden gelmişler.
Bir şey görmemişler. Affedersin hayvan gibiler. Hani orada şeriatla mı yönetiliyor artık nedir? Bir sadece kadınların yüzünü görmüşler. Buraya geliyorlar işte kot pantolon giyen kadını çekiyorlar ya da selfie çekerken onu kayda alıyorlar. Onun dışında çeteler kurmuşlar. Böyle gidiyorsun İstanbul'da falan vatandaşlarımızı dövüyorlar, öldürüyorlar, kadınlarımıza tecavüz ediyorlar. Bence sınır dışı edilmeleri en doğrusu. Çünkü çok fazla bir Suriyeli şeyi var. Bilmiyorum mafya olmuşlar, tecavüzcü olmuşlar. Artık ne dersen var, ne pislik ararsan var onlarda. Öyle düşünüyorum.
Peki bu olaylar sizi korkutuyor mu?
Korkutuyor çünkü bunlar affedersin tavşan gibi yürüyorlar. Çadırlarda yaşıyorlar. Her birinin 5-10 çocuğu var. Nasıl geçiniyorlarsa 2000 liraya, 3000 liraya çalışıyorlar. Bunlar yüzünden biz de iş bulamıyoruz. Türkiye'nin gençleri iş bulamıyor. Sigortasız çalışıyorlar. Artık 2'ye 3'e çalışıyorlar. Böyle olmaz. Bunları sınır dışı etmek lazım.
Ben olumsuz düşünüyorum. Ülkelerine dönmeleri gerektiğini düşünüyorum. Yeteri kadar ağırladığımızı düşünüyorum. Çünkü şu an ülkenin başındakiler buna izin veriyor. Yasaklar getirmiyor yani. Zaten kimliği olmayan bir insan, kimlikleri bile yok. Hani yani öbür gün birini öldürseler de hani gidip sorgulayabilecekleri kimse yok. Bu yüzden daha rahat yapıyorlar yani. Kendi ülkelerinde yapamadıkları şeyleri burada yapıyorlar.
Peki ne gibi önlemler alırsa bunlar düzelebilir?
Ülkelerine gönderilmeli çünkü şu an zaten Suriye Savaşı bitti. Savaş diye bir şey kalmadı. Yani çok olaysız çok noktası var. Yani Afgan da oldu ülkeye. Yani kendi ülkeleri yok mu? Pakistanlı da oldu. Çünkü niye sınır sınır diye bir şey kalmadı ki? İsteyen çok rahat girebiliyor buraya. Yani yurt dışına gitmek bu kadar kolay değil. Ben şu an bir ne bileyim pasaportum olsa bile yurt dışına gitmek için bankamda çok büyük bir para biriktirmem gerekiyor. Çok ciddi aracılarım olması gerekiyor. Ya Avrupa beni almıyor ama biz önümüze geleni alıyoruz. 200-300 bin liraya yabancılara vatandaşlık veriyoruz. Yani çok rahat, sırf biraz seçimlerde daha fazla oy kazanabilmek için. Ne bileyim hem onun için hem de hani ülkeye çok daha ticaret olarak artırabilmek için bunu getirirler. Yani İstanbul'da kimse bir eve oturamıyor kiralardan dolayı. Çok fazla alıcı olduğu için kiraları da artırıyorlar. Olan gençler oluyor. Yani sınavsız üniversitede okuyorlar. Özellere çok az bir parayla girebiliyorlar. Araplar keza öyle. Ülkeyi batırdılar. İnşallah yakın zamanda gönderirler. Hedef 2023 diyorum.
Keşke burada gitseydi.
Neden dayı?
Ya neden? Zaten biz açlıktan ölüyoruz. Ondan sonra <laughs> gerçek öyledir yani. Ne iş bırakmış. Mesela diyelim eskiden yomi 100 liraydı, düştü 50 lira. Misal. Tam %100 düştü. Ondan sonra Türkiye'nin hali görüyorsun. Ne olduğunu.
Vallahi Allah yardımcımız olsun. Yani durumumuz kötü. Mutlaka ya. Zaten yabancı Türkiye'ye girdiği zaman olay çoğladı. Her pislik çoğladı. Yani hep yabancıdan oluyor yani.
Valla Suriye hakkında neler düşüneyim? Tayyip Erdoğan sağ olsun getirmiş bunları buraya sokmuş. Biz de ne yapacağız? Biz ne yapacağız? Söyle. Adam buraya getirmiş. Ben kendim Bursa'da oturuyorum. Valla adam kira önceden 500-600'dü. Şimdi 2 milyar, 3 milyar. Valla ben kendi devletini düşünmeyen insan, kendi insanlarını düşünmeyen bir insanla bu adam inşallah Rabbim yani biz daha iyiydik ya. Vallahi bizim insanlarımız daha iyi ama Suriyelileri, mültecileri hepsini getirdi. Daha çok var insanlarımız. Ne yapacağız? Ekonomi ne olacak? Aa bak oturuyoruz böyle oturuyoruz. Genç değil miyiz? Yazık değil mi bize? Adam gidiyor onlara maaş bağlatırıyor. Bize de gelince de hiçbir şey yok. Elektrik olsun, doğalgaz olsun, su olsun. Her şeyi bağlamış onlara. Biz ne yapacağız? Vallahi beni korkutan ekonomidir. Onlar adam salıyor, tacizi salıyor, tecavüzcüyü salıyor. Görüntülerde gösterdiler. Gösterilmedi mi? Adam arka tarafta salmıştı. Salmadı mı? Saldı. Bizi Selahattin Demirtaş gibi bir adam var. Ya onu sorsa onun neden içeri aldığını bana bir söylesin. Tecavüzcü, tacizci hepsini aldı dışarı saldı. Hırsızlık yap, gelsin seni hırsızlık yapsın sana. Salıyor adam. Adam salıyor, bırakıyor. Ondan sonra babamız Tayyip bizim babamız. Valla benim babam bir tane var. O da kendi babamdır. Başka yok. Bana o adamı niye içeri aldığını bir sorsun. Soran da olmaz çünkü hapise gireriz. Çünkü gireriz 30 yıl 35 yıl da hapis yeriz. Ben korkmuyorum, gelsin beni alsın. Bak ben Bursa'da oturuyorum. Kendim şu an Bursa'da oturuyorum. Kafe işletiyorum. İsterse gelsin abi. 10 milyar gelir mi bir elektrik? 10 milyar elektrik gelir mi?
Yani Diyarbakır halkı olarak yani bir yerde bir ateş var. Bu halk kaçmış gelmiş buraya. Yani 3-4 tane böyle mırtıba bakaraktan şey yapamayız. Yok işte dilencilik yapıyor, böyle yapıyor, çalıyor, çırpıyor. Bundan dolayı kalkıp işte Suriye halkı çıksın gitsin diyemeyiz. Neticede orada bir ateş yanıyor. Adamlar ne yapacağını bilmiyor. Kim kimle savaşıyor belli değil. Bu halk ne yapacak? Mecbur kalkıp Müslüman ülkelere göç ediyor. Avrupa'ya mı göç etsinler? Ki almıyor, hepsi kapatmış. Adamlar gelmiş, Allah rızası için baba sizin Müslüman kardeşiniziz. Bize sahip çıkın demişler değil mi? Biz de Lokmamızı gerekirse paylaşmamız lazım. Onlara yardımcı olmamız lazım. Ama maalesef bazı kesimler kalkıyor. İşte sırf bir tane Suriyeli hırsızlık yapmış diye çık git. Buradan gidin ben ne yapın? Yani yanlış şeylerdir bunlar. Bizim Müslüman olarak onları sahiplenmemiz lazım. Onların bizden başka gidecek kimsesi yok ki.
Şimdi tabii bunu pedagoglar, sosyologlar, psikologlar, antropologları bir araya getirip bu sorunuza cevap vermek lazım. Sadece dilimiz döndüğü kadar söylemek istiyorum. Şehirler, ülkeler imar edilirken nesiller ihmal edilmemeli. Eğer ülkeler imar edilirse, nesiller ihmal edilirse gün gelir imar ettiğiniz o ülkeleri ihmal ettiğiniz o nesiller imha eder.
Abi Allah belamızı vermiş. Biz Suriyeli olmuşuz. Bugün devlet bizi Suriyeli konumuna kurmuş. Suriyeliler de normal vatandaş olmuş. Ne diyeceksin abi?
Neden peki?
Biz açlıktan ölüyoruz burada. Ölmüyor muyuz? Bir sigara paketi bu kadar olmuş. Bir içki keyfimiz vardı, onun da içine ettiler.
Şimdi bu mülteciler hususunda devletimizin biraz yetersiz olduğunu düşünüyorum. Neden diyeceksiniz? Ben Avrupa'ya gelip giden insanlardanım. Yani oradaki mültecilik anlayışıyla bizim buradaki Türkiye'deki mültecilik anlayışı çok farklı. Çünkü nasıl diyeceksiniz? Şimdi Afganların kültürünü biz bilmiyoruz. Suriye kültürü bizde yok. Bizim kendimize has özel bir kültürümüz var. Şimdi bunlara bir tampon bölge, yani Suriye sınırında ya da Afgan sınırında, neresiyse orası Afgan sınırı, bir tampon bölge yapılıp bu mültecilerin orada muhafaza edilip orada bizim kültürümüzü empoze edip, yani bizim eğitimlerimiz, kültürümüz, yemek kültürümüz verilip daha sonra halkın içerisine salınması taraftarıyım ben. Maalesef bizim ülkemizde böyle olmadı. Direkt gelen bütün mülteciler, Suriyeliler, Afganlar, direktmen mesela ben İstanbul'da karşılaşıyorum sokakta, Diyarbakır'da karşılaşıyorum, Antep'te karşılaşıyorum, her yerde karşılaşıyorum. Ve bu neye sebebiyet veriyor? Çünkü kültürümüz farklı olduğu için çatışmaya sebebiyet veriyor. Yani bir yerde anlaşamıyoruz biz o insanlarla. Yani Türk, Kürt bugün anlaşıyor. İşte Laz anlaşıyor, Çerkez anlaşıyor bizde. Ama hani Suriye, Arap kültürü bizim kültürümüze ters. Yani yemek kültürleri de ters. Farklı kültürleri de ters. Bu sebepten çatışma çıkıyor. Ve hani toplum ister istemez geriliyor. Ve hani bir de işin şu boyutu var. Bu kadar mülteci biz kendi bünyemize alıyoruz. Bu bir yerden sonra kültür erozyonuna sebebiyet veriyor. Yani Nasıl diyeyim size? Yani şimdi bu insanlar zaten bizim ülkemizin ekonomik durumu ortada. Biz kendimiz, hani ben mesela çalışıyorum, eşim çalışıyor. Biz kendi kendimizi zor geçindiriyorken devletimiz mesela bunlara da para aktarmak zorunda kalıyor. Şu anda Türkiye'nin ekonomik yapısı ortada. Yani bu ekonominin, bu doların, bu euronun bu kadar yüksek olduğu, işte yaşam standartının bu kadar düşük olduğu ülkemizde yani ben böyle şey olmasını istemiyorum. Yani tabii halk düşmanı değilim. Suriyelilere de düşman değilim. Yani biz de mülteci olabiliriz. Yani yarın öbür gün bizim ülkemiz de karışabilir. Biz de farklı yerlere gitmek zorunda kalabiliriz ama hani bu politikalar daha farklı bir şekilde yapılabilir. Ben bunu savunuyorum.
Peki biliyorsunuz ki her geçen gün taciz olayları, darp olayları Afganlar ve Suriyeliler tarafından her geçen gün artmaya devam ediyor. Bunun hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Yani şimdi ben ona şu şekil bakıyorum. Suriye'den bir tanıdığımız abimiz vardı. O şunu söylüyordu. Allah razı olsun Türk hükümetinden diyordu. İyi ki bu savaş çıktı. Bizim içimizdeki ne kadar hırsız, işe yaramaz, dolandırıcı, üçkağıtçı, beşkağıtçı varsa onların hepsi Suriye'den Türkiye'ye geçti. Bizim ülkemiz temizlendi diyorlar. Kendi ülkesini savunan insanlar hep burada kaldı. Yani sizin ülkenize geçen insanlar ipsiz, sapsız, yani ne oldu belirsiz insanlar. Yani anormal karşılamıyorum, normal karşılıyorum yani ben bu durum karşısında.
Vallahi neler düşünüyorum. Allah belamızı vermiş bizim. Şu kimliği de artık değiştireceğim. SÜRİYELİ olacağım. Kabul etmiyorlar. Hastaneye gidiyorlar. Bak eczaneci amcaoğlu, ben gidiyorum. Para ver diyor. Onlar gelince para alıyor. Adamlar para, para, para. Yani aylık alıyorlar. Ya biz? Ah, çalışıyor adam. Ah dayı emekli olmasa ah.
Bozo ne var burada?
Ah, anladın?
Hadi ya.
<laughs> Ben sana bir şey söyleyeyim.
Hele kamera önünde.
Bir delikanlının cebinde 15 lira para var ha. Su alayım mı almayayım diye. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Anladın? Adamların cebinde sallasan trilyonlar var.
Ha bak Suriye'den sana para gelmiş.
Anladın? Yani biz gerçekten ben artık burada sesimi duyurmak istiyorum. Kardeşim ben SÜRİYELİ olmak istiyorum. Şu TC kimliğini değiştirmek istiyorum. Ben SÜRİYELİ olmak istiyorum artık.
Ha başvur.
Onların
Göç idaresine başvur.
faydalanmak istediği şeylerden ben de faydalanmak istiyorum yani. Ben artık SÜRİYELİ olmak istiyorum. Afgan olmak istiyorum. Gerçekten ya. Anladın? Gazla ne alakası var oğlum yani?
Sen ne düşünüyorsun abi?
Yani onlar ne düşünür? Onlar da rahat. Cepte para var. Suriyelileri paso. Bunlar hesaplarına geldikçe Suriyeliler bunlardan ilaç alıyor. Devletten bunlar gelir gider yapıyor. E ya biz?
Anladın?
Suriyeli olarak bakma, insan olarak bak.
Bir insan olarak bakıyorum da gel o zaman cebindeki insan olarak cebime koy. Ne yapacağız?
Niye sakat mısın? Kör müsün? Çalış.
Ne güzel söylüyor. Küfür edebilirim. Böyle çocukları olduğu sürece bu ülkede biz Diyarbakır'da da aç kalırız, ülkede de aç kalırız. Kardeşim ben artık Suriyeli olmak istiyorum. Anladın? Vallahi Suriyeli olmak istiyorum.
Harbici Demirtaş.
Ah, biz zaten Demirtaş diye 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 diye. Zaten onu ayrı seviyor bu millet. Biz de seviyoruz. Kardeşim ekonomi olarak kimse cebime bir şey koymuyor.